İstanbul genelinde Yeditepe huzur denetimleri vardı. Araçlar durduruldu, kimlik kontrolleri yapıldı. Toplamda 13 araç trafikten men edilerek 125.931 lira para cezası uygulandı.
Araçlar tek tek durduruldu, sürücülere genel bilgi taraması yapıldı. İstanbul'un 212 noktasında Yeditepe huzur denetimi yapıldı. Denetimlere polis helikopteri havadan, Deniz Limanı şube botu da denizden destek verdi. Yapılan aramalara hassas burunlu narkotik köpekleri de katıldı. İstanbul genelinde yapılan aramalarda çeşitli suçlardan aranan 510 şahısla 280 asker yoklama kaçağı yakalandı. 88 adet ruhsatsız tabancaya el konuldu. Denetimlerde ayrıca 931 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. 1201 araç ve motosikletli 31 sürücüye cezai işlem uygulandı. Toplamda 13 araç trafikten men edilerek 125.931 lira para cezası uygulandı.